Babayla oğlun çıkar ortaklığı başarıyla istediklerini almalarına neden oldu. İskender'in amacı Karga'nın katil olması iken Devran'ın amacı hakimin ölmesiydi. Her iki olay da yaşandı fakat babayla oğlun ortaklığı bitmeyecek. Çünkü yine hedefleri aynı. Cesur. Bir yandan Bora'nın, diğer yandan Aysel'in intikamı yüzünden harlanmış iki zeki düşmanı karşısında bulan Cesur, en iyi bildiği işi yapacak, hayatta kalacak. Ortaklık bitmeyecek dedim ama şöyle de bir şey var. İskender Aysel yüzünden Devran'a katkı sağlayamayacak, hatta yarı yolda bırakacaktır. Bence Aysel uyanınca Cesur'a karşı sert olmanın aksine ılımlı ve anaç bir tavır sergileyecektir. Gülce'nin verdiği kandan mıdır bilinmez, Aysel ilk defa Cesur'a annelik yapmak isteyecek ve İskender'i durdurarak oğlunun önemli düşmanlarından birini etkisiz kılacak. Devran bu yolda yalnız başına mücadele etmeye çalışsa da ilk etapta Cesur'u yenemeyeceğini düşünüyorum. Zira aklını başından alacak büyük bir şok onu bekleyecek. Esme, Yusuf'a gelin gidecek. Savaşın durması için kendini feda eden Esme bu kararı tek başına vermeyecek. Sofi'den akıl alacak, ortak kararları olacak. Devran, hayattaki en güvendiği isimlerden böylesine bir hamlenin geldiğini görünce çıldıracak. Sofi ile yaşayacağı gerilim aralarındaki ipleri gerecek. Öte yandan Esme sadece kan akmasın diye değil, evin ajan pozisyonunu da üstlenerek bilgi alışverişini sağlayacak. Bu görevdeki en büyük engeli, her geçen gün kendisine saplantılı bir aşk hissedecek olan Yusuf Nalkoparan. Eskiden madde kullanırken sevdiği kıza bağımlı olan Yusuf, onu kaybettikten sonra büyük bir değişim yaşamış. İşte şimdi uzun bir aradan sonra gördüğü insana karşı aynı duyguları hissetmeye başladı. Esme'yi görür görmez tutuklu kalması, evleneceği zaman yakınlaşmaya çalışması fakat karşılık bulamaması eski Yusuf'u geri getirecek. Tek bir farkla bu kara sevdanın sonunda ölecek isim bizzat Yusuf'un kendisi olacaktır. Esme için alacağı riskler hayatına bedel olacaktır. Ayrıca nal koparan ailesine sığınan Cesur bir anda Esme'yi yanında bulunca onu korumaya çalışacak. Hiç bilmediği bir alemin ve ailenin içinde kalan Esme için Cesur zaman zaman kritik dokunuşlarla yardım edecektir. Hatta Cesur'un bu tamamen dostane hamleleri yüzünden Devran'la arasındaki savaş yavaş yavaş etkisini kaybedebilir. Yani Esme karakterinin bundan sonraki heyecan verici senaryosu çoğu olayın merkezinde yer edinmesine ve dengeleri değiştirmesine neden olacak. Deha analizimin sonuna geldik. Sizlerin görüşlerini de yorumlara beklerim. Sürçülisan ettiysem affola. İyilikle ve sağlıcakla kalın.